AK Parti iktidarı eğitim sistemimizdeki çöküşün merkez üssü olmuştur. Öğretmenler yoksulluğa itilmiş, atamalar partizanlığa kurban edilmiştir. Bugün beş altı milyon ev gencinden bahsediyorsak, bunun ilk denemesi atanamayan öğretmenler rezaletidir. Milli Eğitim Bakanlığı vizyon üreten bir kurum olmaktan çıkartılmış, kaynaklarımızı ve evlatlarımızın geleceğini bir takım yapılara aktaran, tüketen ve yok eden aracı bir kurum haline getirilmiştir. Peki ya öğretmenlerimiz? Açlık sınırındadırlar. Bir de büyük şehirlerde çalışıyorlarsa maaşı ev kirasına, aidata ve faturalara yeterse şükrediyorlar. Özel okuldaki öğretmenlerimiz ise daha da perişandır. Aile yılı ilan edilen iki bin yirmi beş yılında ailenin kurulacağı yuva yoktur. Müteahhitlikle abad olan bu iktidar her yere beton dökmüş ama ne hikmetse konut sorununu kırk yıl önceki duruma getirmiştir. Bugün evsiz Türkiye sorununu yaratanlar terörsüz Türkiye davulunu işte bu yüzden çalmaktadırlar. Bugün Türkiye'de yirmi dört milyon yurttaşımız kiracı durumundadır. TOKİ on beş bin kiralık konut yapacağını açıklamıştır. Vatandaşın kurada çıkma ihtimali bin altı yüzde birdir. Bu halde talihsiz Türkiye'nin bir fotoğrafıdır. Ev sahibi olanlar daha fazla mülk edinirken milletimiz yuvasızdır ve evsizdir. Zorunlu sosyal kota, boş konut vergisi, çağa uygun sosyal kooperatifler akıllarına dahi gelmemiştir. Bu tedbirsiz Türkiye'yi gün gelecek mutlaka bizler düzelteceğiz. Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı kurulan şirket sayıları düşerken kapanan şirket sayıları zirve yapmaktadır. Bankalara koyulan tasarruflar değil, icraya düşen banka kredileri rekora koşmaktadır. Bu sebeple terörsüz Türkiye, ekmeksiz Türkiye'nin üzerine örttükleri bir kılıftır. Cumhuriyetin ikinci yüzyılının en büyük projesi terörsüz Türkiye, kılıfın içindeki ikbalsiz Türkiye'dir. O kılıf yamandıkça açılmaktadır. Ne kadar dikilse ipek ve kumaş yetmemektedir. yirmi dört Kasım günü Türk'ün talihinde kapkara bir andır.
Türk tarihinin kara bir günüdür yirmi dört Kasım. Devleti yönetenlerin o devleti İmralı'yla eşitlediği, milletin vekaletiyle orada oturanların o vekaleti teröristle paylaştığı günün adıdır. yirmi dört Kasım uzun yıllardır hayaleti dolaşan habisliğin ete kemiğe büründüğü, büründüğü gündür. A K P, M H P İmralı İttifakı'nın da resmileştiği gündür yirmi dört Kasım. Artık bana hiç kimse Cumhur İttifakı'ndan falan bahsetmesin. Bu ittifak Abdullah Öcalan İttifakı olarak tarihe geçecek. Kapkara bir gündür. Biliyorsunuz uzun süre isim koyamadılar kurdukları komisyona. Bugün komisyoncuların medarı iftiharı olarak haini de ziyaret etmekten gurur duyan at pazarlıkçıları bırakın fotoğraf vermeyi gittim bile diyemiyorlar. Suçlarının telaşı yaşadıkları korkuyla birleşiyor. Kürtlere yaklaşırken P K K terörizmine ve Öcalan canisine paye vermekse sadece Cumhuriyetimize ve anayasamıza yapılan açık bir saldırı değil, aynı zamanda Cumhuriyeti korumak için and içmiş savcılarımızın da mutlaka ve mutlaka dikkate alması gereken aleni bir suçtur. Bu Cumhuriyetin Kürt vatandaşlarıyla ilişki kurması için ne Öcalan'a ne de P K K'ya ihtiyaçları yoktur. Bu İmralı süreci devam ettiği takdirde bunun iki sonucu olacaktır. Birincisi, vatandaşlar artık devlet ile doğrudan vasıtasız ilişki kuramayacaktır. Her kimlik grubunun kendi liderleri veya partileri üzerinden gerekirse çete, mafya, kartel ya da terör örgütü kurarak iktidar ile hak ve imtiyazlar için pazarlık yapmayı kendine hak görecektir. Bu proje Lübnan ve Irak'ta uygulanan, gücü etnik ve mezhepsel kimlikler arasında bölüştüren müstemleke artığı bir projedir. İşte İYİ Parti'yi bu ülkenin milliyetçi, vatanperver, her vatandaşını telaşa düşüren ve feveran ettiren şey budur. Zaten Bahçeli bir Kürt, bir de Alevi Cumhurbaşkanı yardımcısı talebini daha önce dile getirmiştir. Meclis Başkanı anayasanın üçüncü maddesinden rahatsız olduğunu alenen ifade edebilmektedir. Cumhurbaşkanı ise hayallerinde başka bir cumhurun reisi olacağı günü beklemekte, Türkiye'yi etnisitelerle tanımlamaktadır.
Büyük Türk milleti, bil ki Türkiye'nin Lübnan gibi, Irak gibi bir ülkeye dönüşme ihtimali ufukta belirmiştir. Orta Doğu'nun iç savaş yaşayan ve belini bir türlü doğrultamayan ülkelerinin benimsediği bir modeldir bu. İnsanların birbirini acımasızca yok ettiği, kurtarılmış mahallelerin olduğu, ticaretin durduğu, toplumun yoksulluğa sürüklendiği bir modeldir. Yüz senedir sağ salim devam eden Türkiye Cumhuriyeti'nin dibine koyulan bir dinamittir bu. Bunu yapanların tamamı suçludur ve hesap vermelidir. Ülkenin güvenliğini böylesine ilgilendiren bir konuda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne düşündüğünü hala bilmiyoruz. Bileniniz var mı? Bizzat kendisi İmralı'ya gitme konusuna komisyonun karar verdiğini söylüyor. Sayın Erdoğan, İmralı kararınızdan anlıyoruz ki Cumhurbaşkanı olarak farklı, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı olarak farklı düşünüyorsunuz. Ve en sonunda AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın söyledikleri gerçeğe dönüşüyor. O halde size düşen Cumhurbaşkanı Erdoğan ile AK Parti Genel Başkanı Erdoğan arasındaki krizi çözmektir. Krizi çözmek. İki Erdoğan arasındaki krizi çözmek mecburiyetindeyiz. Komisyonun yetkilerinizi gasp etmesin, gasp etmesine şayet itirazınız yoksa ve Bahçeli'nin ülkeyi sizin yerinize yönetmesine müsaade ediyorsanız sizi bu zilletten kurtaralım. Getirin anayasa değişikliğini, parlamenter sisteme geçelim, bu işin de adını koyalım. Teröriste, teröriste teslim edilmiş değil, terörsüz Türkiye istiyorsanız bu yetkili mecliste olur. Korsan komisyonlarla değil. Buradan bir kere daha uyarıyorum. Teröristi muhatap alan terörist başı elli bin insanımızın katilini en ciddi muhatap bilenler artık ne derlerse desinler bizim muhatabımız değildirler. Herkes bunu iyi bilsin efendim. Yaşınızı başınızı almış olmanız olsanız da artık size söyleyeceğim tek bir laf var. Az ötede oynayın. Allah aşkına az ötede oynayın. Oynayabildiğiniz vakte kadar oynayın. Her an şu sesle kulaklarınızda çınlasın. İhanetin zaman aşımı yoktur.
İhanetin zaman aşımı yoktur. İhanetin yaşı da yoktur, zaman aşımı da yoktur. Her geçen gün hesap vermeye bir gün daha yaklaşacaksınız. Hepinizi en içten duygularımla, sevgilerimle, saygılarımla, muhabbetlerimle selamlıyorum.